bütün düşüncelerini net olarak algılayabileceğimiz Anadolu şiirini okuyacağım sizlere. Muhtemelen okumuşsunuzdur, duymuşsunuzdur ama bu da bize bir diğer bakır hatırası olarak kalmış olsun. Anadolu. Beşikler vermişim Nuh'a. Savuncaklar, kamaklar. Havvanın dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan, Ele güne karşı çıplak, üşür fidelerim, harmanın kesat, kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak, Biliyor musun? Binlerce yıl sağmışım, korkunç akıllarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar üstüne. Ne İskender takmışım, ne Şah, ne Sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim dostuma ve dayatmışım. Görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen Köroğlu'nu, Karayılan'ı, kara meçhul askeri. Sonra bir sultanı ve Gevrettini. Sonra kalem yazmaz bir nice sevda. Bir bilsen onlar beni nasıl severdi? Bir bir sen Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdi? Bilmeni mutlaka isterim. Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini. Öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne, gül yüzüne celladın fırsatçının, tesatçının kayının dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım namuslu genç ellerinde, kızlarım, oğullarım var gelecekte, her biri vazgeçilmez cihan parçası, kaç bin yıllık hasretimin koncası, Gözlerinden gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun?